Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abur cubur deniyoruz. Bakkaldan yeni çıkmış. Aldığım yeni bir abur cubur arkadaşlar. Hadi geçelim bizim duruşumuzla. Evet, burada arkadaşlar şöyle göstereyim. İnşallah ışık telif atmıyordur bize ışık. Şöyle arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar ha. Şöyle bir şey. Al beni diyor. Ülker çıkarmış arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Evet. Ülker çıkarmış bunu arkadaşlar. Açtım şöyle. Kokusu güzel, evet. Bu arada bizim bakkala yeni geldi arkadaşlar bu. Şöyle ballı mallı bal var şurada. Şöyle bizim bakkala yeni geldi arkadaşlar bu. Ülker çıkarmış bunu. Ben daha yeni öğrendim bunu. O yüzden markete gidip hemen alıp geldim bunu arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağım. İlk önce kokusuna bakayım. Kokusu güzel. Biraz böyle bal kokuyor, şerbet kokuyor. O kadar. Bir kıralım şöyle. Evet. İçi çok güzel arkadaşlar. Püsküvit dolu. Hmm. Güzel. Bakın arkadaşlar şurada bir şey yazıyor bakın. Şurada tam. Neymiş? Beyaz çikolata kaplamalı karamel ve kakaolu bisküviymiş arkadaşlar. Beyaz çikolata kaplıyor ve karamelle kakao bisküvisi. Kısacası anlattım. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burada on beş abone olmuş. Çok teşekkürler. Bugün bahçe tanıtım vlogu geliyor. Neyse, güzel bir ürün arkadaşlar. Ben aldım, denedim, gördüm. Ama güzel, evet. Ben çok bak şu dışı da şu dışı var arkadaşlar. En çok şu dışı da şu kakaosunun içini beğendim. O kadar yani. Biraz böyle şerbet tadı geliyor, bal tadı geliyor. Zaten tat, tatlı tabi tabii ki de gelecek. Güzel arkadaşlar. Evet. Alın bundan.